Yepyeni videodan herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dükkana gelen ücretsiz ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Dükkana birçok ücretsiz ödülümüz gelmiş. Hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi efsane, efsane bir star hediyemiz, 10 tane star hediyemiz, oyuncu simgemiz ve 1000 tane mücevherimiz var. Ve bir tane çok güzel saf altın dog kostümümüzü ücretsiz veriyor arkadaşlar. Yani 20.000 altın vermekten kurtulmuş oluyoruz. Hemen buradan çıkalım. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi benim eski kanal ismim de hala benim hesabımın ismi. Bugün elmaslarımı topladım. Bu ismimizden kurtuluyoruz çok şükür arkadaşlar. Şimdi o zaman ilk önce dükkandaki ücretsiz ödüllerimizi açmaya başlayalım ama başlamadan önce bir like'ınızı bir daha abonenizi alırım arkadaşlar. Like ve abone atarak bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. O zaman hemen hiç beklemeden geçelim. Efsanemize açalım arkadaşlar. Dokundum. İnşallah karakter atar diyorum ve bastım. 500 kredi attı ve Mac karakterimizi aldık arkadaşlar. Karakter atmasa bile bize kredi sayesinde Mac kostümünü verdi arkadaşlar. Hemen bir bakalım değiştirdi neler var. Vallahi bilmiyorum ki değiştirsem mi değiştirmesem mi de. Arkadaşlar ben Drago'yu alsam daha iyi olur bence. Ben Drago'yu alacağım. Draco karakterimizi de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Ultra efsane açılıyor. Geceyi alacağız. 5500 birazcık fazlaymış ama sıkıntı değil. Hemen devam edelim. 10 tane star hediyemizi açalım arkadaşlar o zaman. Tıkladım. Bismillah diyerek başlıyorum. Süper Ender. Devam ediyorum. Ender verdi. Destansı verdi. Bu arada arkadaşlar sizin yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Yaz tatili bitmesine az kaldı maalesef. Üzücü bir haber bu. Gizemli verdi bu arada. Tıkladım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moral bozmaya hiç gerek yok. Bu arada hastayım, sesim kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın, hemen devam ediyorum. 3 tane parmağımla bastım da bir şey vermedi. Devam edelim. 4 parmak yine bir şey vermedi. Süper Ender herhalde efsanevi atmadı arkadaşlar ve bitti. Oyuncu simgemizi alalım. Kullanılabilir. Güzel. Hemen 1000 mücevherimizi de alalım arkadaşlar ve en güzel ödülümüz saf altın dog kostümümüzü de alalım. Hemen herhalde ilk kostümümüz olacağız. Yok da bizim kostümümüz var mıydı? Hemen bir bakalım. Şöyle gelelim. Neredeydi bizim dog karakterimiz? Onu da bulabilirsem çok güzel olacak. Bulamıyorum. Heh, buldum arkadaşlar. Bakalım. Bir tane daha kostümümüz varmış ama ben bunu kullanırım arkadaşlar. Bu iyi oldu. Hemen çıkalım buradan. Şimdi artık şu lanet isimden kurtulalım arkadaşlar. Şöyle 90 elmasımızı verelim. Hemen bir yazalım arkadaşlar. Aynı yapmaya çalıştım. Şekiller de koydum. Şekilleri isteyenlere yorumlardan yazarım arkadaşlar. İsmimizi de düzelttiğimize göre videomuz bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. 15 elmasımız kaldı. Tekrardan söyleyeyim, videoya like atarak ve abone olarak bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. İyi tatiller.